Hanımım yandık, bittik, mahvolduk.
Ne oldu kız?
Kayuşlar geldi.
Ay.
Ay ben biliydim ya. Biliydim, bu anı bekleydim. Geldi yine kızıl gezegen.
Hem de uydusuyla gelmiştir o ya.
Kız kaçırır mı bu fırsatı hiç o? Gelir tabii.
Ay Neval, Neval, ah Neval neler geldi başınıza. Ay neler neler neler, ay neler neler.
Ambulans gibi öte öte geliyor.
Kız abo! Kız bu ne hal, pancar gibi olmuşsun.
İyi abartma sen de ya. Biraz bronzlaştım, ne var babamı ararken kayıkla.
Biraz mı? Bayağı bronzlaşmışsın. Ama sen de haklısın. Burası nere? Bulgaristan nere? Vallahi haberlerde görünce inanamadık. Hatta annem dedi ki, kızım dedi yalandır dedi. Ne işi olur Tahsin Bey'in Bulgaristanlarda kaçak göçek soysuz sapsızlar gibi dedi. Ama meğersem doğruymuş.
Bir nokta koyarsa biz de konuşacağız.
Hoş geldiniz.
He, sonra da dedim ki <laughs> adamcağız dedim Neval'a dayanamamış kaçmıştır dedim. <laughs> Kız ne ağzın yüzün kaydı hemen öyle kele. <laughs> Tahsin Bey gidince seni dert tutmuştur dedim. E azıcık yüzün gülsün dedim. Şaka ettim şaka, <laughs> fena mı ettim?
Şakaların çok komik gerçekten. Çok güldük. Gülmekten öldük ya. Öyle güldüm ki. Hala gülüyorum farkındaysan.
Fevkalade bir şaka. Ben de hala gülüyorum.
Gülme artık ayıp.
Vallahi verilmiş sadakanız varmış Tahsin Bey. Emme Entepli adamın ne işi olur tekneyle, denizle, hele ki balıkçı teknesiyle.
Ben anlamadım şimdi Tahsin Bey, sen balık tutmaya mı gittin?
Yok Filiz abla, bu Artvinli gelinin babasının teknesiyle gezmeye gitmişler değil mi? Şu kapıda gördüğümüz.
Gelinin babası balıkçı mıymış?
Balıkçı olsa yolunu kaybetmez herhalde değil mi?
<laughs> Belki gönülleri hovardalık etmek istemiştir de ondan gitmişlerdir onlar. <laughs> Kız Neval, sen pek seversin Avrupalara gitmeyi. Nasıl kaçırdın bunu kele?
Bulgaristan'ı beğenmemiştir Neval teyzem. Oradan ne alıcı? İngiltere, Almanya sever o.
Ee, efendim, ya, ya eksik olmayın. Kalkmışsınız, gelmişsiniz. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Malum işler beklemez. Ee, siz hanımların da kendi arasında konuşacakları vardır. Bana müsaade.
Tabii Tahsin, sayende konuşacak çok şeyimiz var.
Tekrardan büyük geçmiş olsun Tahsin Bey. Aman deyim, siz gene de ayağınızı karadan kesmeyin Tahsin Bey'in. Sonra da gidip dönmezseniz Neval ne eder?
Tabii tabii. Sağ olun. Hadi hayırlı günler.
Ben de geldim baba. Hadi size iyi günler.
Dur ben seni geçireyim kocacığım. Ölse bensiz çıkamaz.
Aa, bu sefer çıktı belli ki. Yazık, taze gelinliğin kısa sürmüş Vildan.
Siz varsınız diye rahatsız etmeyeyim diye şey yapmıştır o ya. Sana cevap verirken bile yoruluyorum.
Taze gelin demişken, senin öteki gelin nerede Neval?
Bilmem. Üstüne oturmuş olabilirsin.
Çok iyi şaka anneciğim.
Çok komik. Yoksa dışarılıklı diye saklayayım mı kız bizden? Evlendi evleneli yüzünü görmedik. Hoş, düğüne de davet edilmedik ya. Neyse.
Neyse.
Şimal, kızım gel geride kalma öyle. Bak Ayyuş teyzen seni görücüm diye ölüyor.
Ee, tekrar hoş geldiniz.
Tekrar değil. Gören de kapıda karşıladı sanıcı. Sormasak hoş geldin diyeceği yok. Hürmet yok.
Hürmet yok.
Gelip elimizi öpeceği yerde orada gercik gercik gülüyor. Büyüye saygı yok.
Yok.
He, biz dedikten sonra kıymeti var mı hiç?
Hiç.
Aman!
Bunların gideceği yok anne.
Evi biz terk edelim. Olur.
Babanlar ne iş tutuyor?
Kaç kardeşsiniz?
Öbürleri bekar mı evli mi? Tam olarak nerelisiniz?
Sizin oranın kebabı var mı?
Sen hiç gittin mi Antep'e?
Hadi Levent, hadi artık bul şu adamı be, bul.
İstanbul'a ne zaman geldin?
Gurbetteyken bir başına mıydın, ailen yanında mıydı?
Hangi okulda okudun sen? Senin işin ne? Okuldan sonra hiç çalıştın mı?
Telefon. Telefonum. Ee, buna bakmam lazım, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. <laughs> Pardon.
Abo! Lafı ağzımıza tıkayıp telefon diye kaça kaça gitti. Ayıp da bilmiyor.
Bilmiyor.
Haydi <laughs> sefayla sefayla. Bir dahaki sefere haberli gelirseniz sizi daha iyi ağırlarız.
İnşallah bir daha gelmezler.
Hoş, Ayuş'un davet falan bekleyeceği yok ya.
Biz ne edek anam? Kaynanalı gelinle olayınız bitmiyor ki.
Sahi Vildan, ne oldu bebek işi? Tuttu mu?
Ee, ay, biz vazgeçtik o işten.
Ya. Neyse canım, herkes doğuracak diye bir kural yok ya.
Doğurmayacağım mı dedim, doğuracağım. Ee, ama doğal yollarla, natürel.
He. İnşallah kızım, inşallah. Ama ikiz olması zor tabii.
Görmemişin ikizi olmuş tutmuş.
<laughs> Çok iyi şaka anne.
Neyse fazla oyalanmayın. Ekizler analarını özlemiştir. Marifet doğurmakta değil, layığıyla analık etmekte.
He, öyle öyle. Hadi kızım, Neval teyzen doğru değil. Neval teyzenin hatırına ilk kez bebeleri anasız bıraktım zaten. Bir dahakine onları da getirik. Neval teyzen de torun sevmiş olur. Bu gidişle çok bekleyeceği belli. <laughs>
Lütfen getirin, getirmezseniz darılırız. Unutmayın, ikisini de getirin.
<laughs> Evet evet, unutmayın.
He.
Unutmayın, getirin tamam mı?
Ha, ikisini de getirin. Ay anne gördün mü, lafı yine ikizlere getirdi ya, sinirim bozuluyor.
Lafı getirmediği yer mi kaldı? Yürü. Ay bir nefes alayım. Daraldım vallahi. Ay lafı soktu da soktu. Soktu da soktu. Ay ayuş çenen çekeli ayuş. Ayın bayın olasın ayuş.
Kurban olayım hanımım, üzme kendini.
Ya nasıl üzmeyeyim Meyrem? Nasıl üzmeyeyim ya? Neler duydun, neler söyledi duymadın mı? Ha? Hala onun lafları kafamda dönüyor. Hala onun o turuncu kafasını her yerde göreyim ya. Bana hapımı getir. Hemen. Ah Tahsin. Ben sana ne diyeyim Tahsin? Ah. Bir dönür uğruna bizi el aleme rezil etti. Onun yediği haltlar yüzünden ben o lafları ağızlarına tıkayamadım onların. Gözün kör olmaya emi Tahsin.
Geldim. Ah. Ay. Gittim. Evet.
Ay anne gider ayak nasıl soktu lafı yılan ya? Ama kabahat bende. Onun o dilini tutup sökecektim yerinden.
Ha, sen hala dil sökmeye bak. Bir bebe yapayım da bunların ağzını kapatayım demeye.
Ee, anne ama sen bir çaresi var diyordun. Hani macun yapacaktın o kanıma.
Hala macun değil ya. Hala macun değil, Okan değil. Ben el aleme rezil olmuşum, hala Okan değil, macun değil. Ben Antep'e nasıl ayak basacağım? Memleket hasretinden öleceğim ben ya.
Ee, ben anlamadım anneciğim. Yani sen yapmayacak mısın macun?
Senin o macun kadar başına taş düşsün he mi? Sanki macunu edersek bu işittiklerimiz yok olucu.
E, ama anne.
Aması maması yok. Siz kendinizi o macuna muhtaç etmeden önce düşüneceydiniz bunları. <laughs> Zaten o lafları ilk siz verdiniz onların ağzına. Başım ağrıyor.
E hapı içmedin hanımım, o yüzden.
Benim durumum haplık değil Meyrem. Sadece durunca bir şey görmek istemiyorum. Peki.